Türkiye'de de çok karşılaştığımız ve ihtiyaç olduğunu gördüğümüz bir sorun. Bunun için de bir anestezist ki anestezi doktorumuz ve hemşiremiz şu anda hazır ve çocuk diş hekimliği ile uğraşan, bu konuda uzmanlaşmış hocamız bu işe başlayacak.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz engellilere yönelik ünite, onu da yine engelli olan hastalarımızın rahatlıkla gelip, özel bir sistemdir bu, özel bir ünitedir.
Evet. Hı hı.
E, tekerlekli sandalyeyle gelip e, üniteye monte edilebilecek şekilde hazırlanmış bir e, sistemdir. E, hastanın e, sandalyesinden kaldırılıp yerleştirilmesi, e, hareketinin e, uygun olmaması durumlarında o hareketin sağlanması için böyle bir ünite oluşturulmuş ve baştan sona tüm tedavilerin yapılabileceği bir hale getirilmiş e, bir bölüm hazırladık.
Evet.
O da e, sanıyorum eksik olan bir şeyin tamamlanması oldu.
O da herhalde ül- Kuzey Kıbrıs'ta bir ilk, değil mi?
Evet, geçenlerde bir e, seminerler, e, arka arkaya yapılan seminerler vardı.
Türkiye'de de. Hı hı.
Orada engellilere yönelik Kıbrıs'ta. Bunun e, gündeme gelmesi de güzel bir şey. Çünkü çok sıkıntılı ve e, çözülmesi gereken bir sorun.
Evet, çok güzel.
Biz onu e, kendi öğrencilerimizin eğitimlerini alması için kurduk ve bu tabii ki hastalarımıza da faydası olacak bir e, şeydir. E, Onu hizmetle vereceğiz.
Evet. E, fakültemizin verdiği e, seminerler var bildiğim kadarıyla. Değil mi?
Planlıyoruz şu anda.
Planlıyorsunuz.
Biz iki bin sekiz içinde onun görüşmelerini de yaptık.
Hı hı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki çalışan meslektaşlarımızdan Türkiye'deki kongrelere, kurslara, seminerlere çok katılım olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bizim e, Türkiye'de yaptığımız seminerlerde ki geçtiğimiz yıl bir e, implantoloji semineri yaptık. Kıbrıs'tan katılan dört meslektaşımız vardı. Biz şimdi fakültenin hizmetlerinden birisidir bu eğitim. Ankara Üniversitesi ile e, ortak e, yürüttüğümüz e, kurs programlarını fakültemizde uygulayacağız.
Evet.
Belki bir ayağı Ankara'da olacak, bir ayağı burada olacak. E,